Hipparkhos. Yazan Platon. Seslendiren Buğrahan Turak. Sokrates. Peki kazanç düşkünlüğü nedir ve kazanç düşkünleri kimlerdir? Öğrenci. Bence bu tür insanlar değeri olmayan bir şeyden değer çıkarmaya çalışanlardır. Peki sana göre bu şeylerin değeri olmadığının farkındalar mı? Yoksa farkında değiller mi? Eğer farkında değillerse bu kazanç düşkünleri akılsızdır. Akılsız demiyorum ancak söz ettiklerim hileci ve dolandırıcılar arasında çok kazanmak isteyenler. Yararlandıkları şeylerin değersiz olduğunun farkındadırlar ama yine de utanmazca kazanmaya çalışırlar. Yani durumların diktiği fidanın hiçbir değeri olmadığını bilmesine karşın yine de büyüdüğünde ondan bir şeyler elde etmeyi uman çiftçinin durumuna mı benziyor? Böyle mi düşünüyor? Sokrates, kazanç düşkünü her şeyden yararlanmayı düşünen kişidir. Bir haksızlığa uğramışsın gibi yanıt verme. Sanki baştan beri aynı soruyu soruyormuşum gibi dikkatli davran. Kazanç düşkününün yararlanmak istediği şeylerin değerini bildiğini kabul etmiyor musun? Ediyorum. Tıpkı güçlü hatiplerimizin yaptığı gibi sorumuzu süsleyerek soralım. Bitkilerin değerini bilen, onu ne zaman ve nereye dikeceğinin bilgisine sahip olan insan nasıl bir insandır? Sanırım bir çiftçidir. Peki kazanacağını düşünmekten söz ettiğimizde bundan farklı bir şey anlıyor musun? Hayır, yalnızca bunu anlıyorum. O zaman az önce yaptığın gibi şu genç halinle benim gibi yaşlı bir adamı kandırmaya çalışma ve doğruyu söyle. Kendisinin bir çiftçi olduğunu düşünen ve tarlaya ektiği şeyin bir işe yaramadığını bildiği halde ondan kâr elde etmeyi düşünen birisi gerçekten de böyle bir şey planlayabilir mi? Zeus adına yemin ederim ki böyle bir şey olmaz. Ya da atına bilerek kötü ot veren bir süvari, böylelikle atını öldüreceğini bilmez mi? Tabii ki bilir. Bu durumda süvarinin kötü ottan bir kazancı olmaz. Elbette. Gemisine işe yaramaz bir yelken ve dümen alan gemici sence başını derde sokacağını ve yüküyle beraber gemisini kaybedeceğini bilmez mi? Bilir. O halde değersiz bir şeyden kazanç elde etmeyeceğini de bilir. Evet. Bir komutan, ordusundaki silahların değersiz olduğunu bilse onlarla bir kazanç elde etmeyi umar mı? Hayır.
Flavtacının flavtasının, kitaracının lirinin, okçunun yayının bir değeri yoksa, yani akıllı bir sanatçı kullandığı aracın değersiz olduğunu biliyorsa bununla bir kazanç elde etmeyi bekler mi? Elbette beklemez. Peki, sence bu kazanç düşkünleri kimlerdir? Sanırım biraz önce sözünü ettiğimiz sahip olduğu şeyin değersiz olduğunu bilen ve ondan çıkar sağlamaya çalışan kişiler değildir. Ancak sevgili dostum, söylediklerine bakılırsa hiç kimse kazanç düşkünü değildir. Sokrates, benim söylemek istediğim son derece açgözlü, önemsiz, değersiz ya da çok az değerli şeylere karşı sınırsız bir arzu duyan ve bunlardan bir kazanç elde etmeye çalışan insanlar. Sanırım değersiz olduklarını bilerek bunu yapmıyorlardır. Çünkü biraz önce böyle olmadığına dair fikir birliğine vardık. Bence de. Bilmiyorlarsa haberleri de yok. Oysa onlar değersiz şeyleri değerli zannediyorlar. Haklısın. Kazanç düşkünleri kazanmayı severler değil mi? Evet. Kazanç ve kayıp zıt kavramlardır değil mi? Tabii. Kayıp verirken iyilik elde eden birisi var mıdır? Yoktur. O halde kayıp kötü bir şeydir. Elbet. Kaybedenler zarar görürler. Evet. O halde kayıp kötü bir şeydir. Evet. Kayıp ve kazanç zıt kavramlardır. Haklısın. Bu durumda kazanç bir iyiliktir. Doğru. Böylece iyiliği sevenlere kazanç düşkünü demiş oldun. Haklı gibisin. Kazanç düşkünlerinin deli olduklarını söylemek istemediğini biliyorum. Peki sen iyileri sever misin, sevmez misin? Tabii ki severim. Peki sevmediğin bir iyilik ya da sevdiğin bir kötülük var mı? Zeus adına yemin ederim ki yok. Tüm iyilikleri eşit derecede seviyor musun? Evet. Aynı soruyu bana sorsan ben de iyilikleri sevdiğimi söylerim. Ancak başka insanlar da iyilikleri sevip kötülüklerden nefret etmezler mi? Yani öyle görünüyor. Kazanç bir iyiliktir demiştik, değil mi? Evet. Böylece tüm insanlar kazanç düşkünüdürler. Ancak daha önce de hiç kimsenin kazanç düşkünü olmadığını söylemiştik. Yanılmamak adına hangisini doğru kabul etmeliyiz? Bence Sokrates, kazanç düşkününün tam olarak ne demek olduğunu açıklamalıyız. Yani şöyle dersek daha iyi olur. Kazanç düşkünü, namuslu bir insanın kazanç elde etmek için gerekli çabayı harcamadan kazanç sağlamayı düşünen kişidir.
Ancak sevgili dostum, biraz önce söylediğimiz gibi az da olsa kazanç elde etmek de bir kâr elde etmektir. Ne olmuş yani? Ayrıca her insanın her zaman iyilik istediğini de söylemiştik. Hatırlıyorum. Yani namuslu ve iyi olmak koşuluyla insanlar her türlü kazancı elde etmek isterler. Sanırım zarar görecekleri bir kazancı elde etmek istemezler. Zarar görmek nedir? Kayıp vermek mi yoksa başka bir şey mi? Yalnızca kayba uğramaktır. O halde insanlar kazanç nedeniyle mi yoksa kayıp nedeniyle mi kayba uğrarlar? Her ikisi de olur. Kayıp ya da kötü kazanç nedeniyle kayba uğranır. Sence yararlı olan bir şey aynı zamanda kötü de olabilir mi? Elbette olmaz. Biraz önce kazanç ve kötü olan kaybın zıt şeyler olduğunu söylemedik mi? Söyledik. Kötülüğün karşıtı olan şeyin iyilik olduğu konusunda da anlaşmıştık, değil mi? Evet, bu konuda da aynı düşüncedeyiz. Daha önce aynı düşüncede olduğumuz şeylerin bile tersini söyleyerek beni kandırmaya çalışıyorsun. Zeus adına yemin ederim ki Sokrates, asıl sen beni kandırıyorsun. Nasıl yaptığını bilemiyorum ama tartışma sırasında her şeyi alt üst ediyorsun. Söylediklerinin ne anlama geldiğine dikkat et. Böyle olursa iyi ve bilge bir adamı dinlemeyerek çok kötü bir davranışta bulunmuş olacağım. Kimden söz ediyorsun? Bu bilge hem benim hem de senin hemşerin olan Philaidonlu Peisistratos'un en büyük ve akıllı oğlu Hipparkhos. Bilgeliğine gösterilecek kanıtlar arasında Homeros'un şiirlerinin Panathenaia bayramındaki rapsodlar tarafından ara verilmeksizin okunmaya zorlanmaları var. Ayrıca Teoslu Anakreon'u aldırmak için 50 kürekli gemi yolladı. Keoslu Simonides'i çok miktarda parayla ve hediyeyle yanında tuttu. Tüm bunları yapmasının nedeni vatandaşlarını eğitmek ve seçkin insanları yönetebilmekti. Namuslu bir insan olduğu için bilgeliğin hiçbir insandan esirgenmemesi gerektiğine inanıyordu. Kentte yaşayanların eğitimle ilgili sorunlarını çözerek onları kendisine hayran bıraktıktan sonra gözünü kentin dışına dikti. Demoslar arasındaki yollara Hermes heykelleri koydurdu. Öğrendiği ya da kendisinin edindiği bilgiler arasında en bilgeci olduklarına inandıklarıyla elegiayalar yazdı. Bunları taşların üzerine kazıttı. Bu sayede artık vatandaşları kendini tanı sözüne ya da Delphoi Tapınağı bilgelerinin yazdıklarına değil, onun söylediklerine hayran olacaktı. Ayrıca yola her çıkışlarında onun sözlerini okuyarak zevk alacak ve eğitimlerini tamamlamak olan yolculuklarını çoğaltacaklardı.
İki yazıt vardı. Her Hermes heykelinin solunda Hermes'in ağzından yazıtın kent ve demos arasında bulunduğu söyleniyordu. Sağ tarafta ise Hipparkhos yazıtı bulunuyordu. Şöyle yazıyordu. Buradan giderken doğruluğu düşün. Diğer Hermes heykelleri üzerine de başka şeyler kazıtmıştı. Steiraike yolunda bu Hipparkhos'un yazıtıdır. Dostunu kandırma yazıyordu. Eğer dostumsan seni kandırmaya ya da bu kadar büyük bir insana karşı çıkmaya cesaret edemem. Ölümünden sonra Atinalılar Hipparkhos'un kardeşi Hippias'ın tiranlığına 3 sene katlandılar. Atinalıların tiranlık rejimi altında sadece 3 yıl yaşadıklarını yaşlılardan dinleyebilirsin. Diğer zamanlardaysa Kronos'un asası altında gibiydiler. Bilge insanlar sana onun ölümünün anlatıldığı gibi olmadığını söyleyeceklerdir. Onun ölüm nedeni Harmodios'un Kaneporia isimli kız kardeşine yapılan hakaret değildi. Zaten bu saçma sapan bir şey olurdu. Aristogeiton Harmodios'u sevip yetiştirmişti. Yaptığından gurur duyan Aristogeiton Hipparkhos'u rakibi olarak görüyordu. Ancak bu sırada Harmodios genç ve güzel bir asile aşık oldu. Adı biliniyor ama ben hatırlayamıyorum. İlk zamanlar Harmodios ve Aristogeiton'un felsefesine bağlı olan genç, sonraları Hipparkhos'la konuştukça diğerlerini hor görmeye başladı. O insanlarda uğradıkları hakaretlere katlanamayarak Hipparkhos'u öldürdüler. Sokrates, hem beni bir dost olarak görmenden hem de Hipparkhos'a itaat etmemenden çok korkuyordum. Ayrıca nasıl yaptığını bilemiyorum ama bu tartışmada beni kandırmış olmana bir türlü inanamıyorum. Tamam, sadece tavla oynuyormuşuz gibi düşünelim. Kandırıldığını sanmaman için sözü sana bırakıyorum. İstersen şu söylediğimizden vazgeçelim. Herkes iyilikleri ister. Vazgeçmeyelim. Peki şundan, kaybetmek kötüdür. Kayıp da kötüdür. Ondan da vazgeçmeyelim. Tamam, o halde kayıp ve kayba uğramak kavramları kazanç ve kazanç elde etmenin karşıtıdır. Hayır, o da olmaz. Peki şunu bırakalım. Eğer kazanmak kötülüğün karşıtıysa kazanmak iyiliktir. Bu söz her zaman geçerli değildir. Bunu geri al. Sana göre iyi ve kötü kazanç var demek. Evet. Bu iki kazanç şeklini sana bırakıyorum. Ancak iyi kazanç kötü kazançtan daha fazla kazanç anlamına gelmez, değil mi? Ne demek istiyorsun? Açıklayacağım. Sence iyi ve kötü yiyecekler var mıdır? Vardır. Bu durumda iyi yiyecek kötü yiyecekten daha fazla mı yiyecek olur? Yoksa her ikisi de aynı seviyede yiyecek midir? Yoksa birbirlerinden yiyecek olmaları bakımından ayrılmıyorlar da birisi iyi, diğeri kötü olduğu için mi ayrılıyorlar?
Aynen söylediğin gibi. Özleri aynı olan iki tür içki de iyi ve kötü diye ayrılıyorsa durum benzer midir? Kendileriyle eşit olanlardan kuşkusuz ki ayrılmazlar. Tıpkı insanlarda olduğu gibi bir adam iyiyken bir başkasıysa kötü adamdır. Kuşkusuz ki böyledir. Ancak bence herhangi bir insan diğerinden daha fazla ya da daha eksik insan olamaz. İyi kötüden veya kötü iyiden daha fazla ya da daha az insandır diyemeyiz. Haklısın. Kazanç için de aynı şey geçerli değil mi? Kötü de olsa, iyi de olsa kazanç, kazanç değil midir? Evet. Yani namuslu ya da namus dışı bir yoldan elde edilmesine karşın her ikisi de kazançtır. Biri diğerinden daha fazla ya da daha az kazanç değildir. Bu noktada anlaşmıştık. Evet. Çünkü kazanç olma açısından ikisi de daha çok ya da az kazanç değildir. Haklısın. Az ya da çok olarak nitelendirilemeyen bir şeye onun az ya da çok olduğuna bakılmaksızın nasıl etki edilir ya da edilmez? Böyle bir şey olamaz. O halde her ikisi de aynı şekilde kazanç ve kar getiren şeylerse ikisinde de benzer olanı açıklaman gerekiyor. Yani birinde ve diğerinde kazanç dediğin şeyi neden kazanç olarak isimlendirdiğini açıklamalısın. Bu, benim bir yiyeceği iyi ve kötü olarak adlandırmama benzer. Her ikisi de bedenin ihtiyacı olan kuru gıdalardır. Bu nedenle onları böyle isimlendiririm. Gıdanın niteliği konusunda benimle aynı düşüncedesin, değil mi? Evet. İçecek konusunda da yanıt aynı şekilde olacaktır. Bedenin sulu gıdası iyi de olsa kötü de olsa içecektir. Diğer gıdalar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. O halde sen de benim gibi düşünmeye çalış. Namuslu ya da namus dışı kazancın her ikisine de kazanç dediğine göre ikisini de kazanç kavramında birleştiren ortak özellik nedir? Yanıtlamak istemiyorsan şu söylediğime dikkat et. Hiçbir şey harcamaksızın daha fazla kazanç elde etmek için az harcama yaparak kazanılan şeylere kazanç der misin? Evet, buna kazanç denilebilir. Bir ziyafette hiç para harcamadan doyasıya yediğinde bir hastalığa yakalanıyorsan buna da kazanç der misin? Zeus adına yemin ederim ki demem. Ziyafetten sağlık kazandıysan bu kazanç mıdır? Evet. Bu durumda rastgele bir şey elde etmek kazanç sayılamaz demektir. Tabii ki. Çünkü bu elde ettiğimiz bir kötülük. Oysa iyilik elde edersek bu kazançtır, değil mi? Evet, iyilik elde edilirse kazançtır. Peki kötülük elde ediliyorsa bu kayıp değil midir? Sanırım dediğin gibi. Şimdi nasıl hep aynı yerde döndüğünü görüyor musun? Kazanç bir iyilik, kayıpsa kötülük gibi görünüyor.
Gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Şaşırmanın bir nedeni var. Ancak önce şu soruya yanıt ver. Az harcayarak çok kazanmak bir kazanç mıdır? Kuşkusuz ki elde edilen şey bir kötülükse hayır. Ama elde edilen altın ya da gümüşse sorunun yanıtı evet. Bir sorum daha var. Eğer yarım statmon altın harcanarak iki katı gümüş elde edersek bu kazanç mıdır yoksa kayıp mıdır? Tabii ki kayıptır Sokrates. Çünkü 12 altın değerindeki parayla 2 altın alınmış olur. Oysa ki 2 katı almıştık. Altın ve gümüşün değerlerini göz önünde bulundurursak iki katı alınmamıştır. Bu durumda değer konusunu göz önüne almak gerekiyor demektir. Gümüş daha fazla olsa bile altınla aynı değerde olmadığını görüyoruz. Tam tersine altın miktar olarak daha az olsa bile onun daha değerli olduğunu söylüyor. Doğru, çünkü durum böyledir. O halde elde edilen şeyin büyük ya da küçük olması fark etmez. Kazancı oluşturan şey değerdir. Değersiz olan da kazanç getirmez. Evet. Sence değerli olan elde edilmeye değer midir? Evet. Elde edilmeye değer olan şey yararlı mıdır yoksa yararsız mıdır? Tabii ki yararlıdır. Yararlı olan iyiliktir, değil mi? Evet. Ey en erdemli insan! Kazancın bir iyilik olduğu konusunda birkaç defa anlaşmaya vardık, değil mi? Bunda haklısın. Tartışmaya neden başladığımızı hatırlıyor musun? Sanırım hatırlıyorum. Hatırlamıyorsan hatırlatayım. Bana namuslu insanların sadece iyi kazançları elde etmeye çalıştıklarını, kötü kazançlar için böyle bir çabaları olmadığını söylemiştin. Kesinlikle böyle söylemiştim. Oysa ki tartışmamızın sonunda büyük ya da küçük olsun, tüm kazançların iyi olduklarını kabul etmek zorunda kalmadık mı? Sokrates, işin aslı kabul etmekten çok buna zorlandım. Belki daha sonra kabullenirsin. Sanırım herhangi bir durumda tüm kazançların iyi olduklarını kabul ediyorsun. Kabul ediyorum. Bütün namuslu insanların iyilikleri istediklerini de kabul ediyorsun. Bunu da kabul ediyorum. Ancak sen aynı zamanda namussuz insanların az ya da çok her türlü kazancı sevdiklerini söylemiştin. Doğru. Bu durumda söylediklerinden iyi ya da kötü tüm insanların kazanç düşkünü oldukları sonucu çıkar. Haklı görünüyorsun. O halde kazanç düşkünü olan birini eleştirmemeli. Çünkü onu eleştiren de en az onun kadar kazanç düşkünüdür. Bu sesli kitabın sonuna geldik ve sen eğer buraya kadar dinlediysen senden ricam kanala abone olman ve videoya bir beğeni bırakman. Taleplerim bu kadar. Şimdilik. Mutlu günler.